Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. dokuzuncu sınıf denklem eşitsizliklerde gelmişiz yirmi dördüncü derse. Diyeceksin ki ne denklem eşitsizlikler hocam ya. Öyle öyle ama üslü sayılarda ikinci ders. Artık üslü sayılarda derinlemesine iniyoruz. Nüfuz ediyoruz üslü sayıların üstüne. Burada güzel güzel örnekler çözeceğiz seninle birlikte. Bol bol ne yapacağız? Kuralları öğretici sorular öğreneceğiz ki artık gerçekten üslü sayıların içine girdik diyebiliriz. İlk ders neydi biliyor musun? Şöyle bir alıştırmaydı, bir hoş geldin ne? Ortaokul bilgilerini hatırlatıyorduk. Keza yine hatırlatacağız ama daha zor sorularla. Gelsin bakalım. Gönder. Gelsin bakalım, daha doğru bir tabir değil mi bizim tabirimizle? Üslü sayıların ikinci dersindeyim. Ne anlatacaksın hocam bana? Ya bak, kurul arkana yaslan. Önce kuralları bir dinle, hatırla. Sonra örnekleri beraber çözelim. Anlaştık mı? Yas- yaslanıyorsun değil mi? Üslü sayıların özellikleri bu dersin temel amacı. Bak bakalım ne diyor burada. Çarpım durumunda tabanlar aynı ise üstler toplanır. Hatırla şu kuralı ya ortaokuldan. Tabanlara bakıyorsun aynı, üstlere bakıyorsun direkt toplayıp yazıyorsun. Bitti bu kadar. Üstler aynı iken çarpma yapılırsa tabanlar çarpılır diye de bir kural var. Burada nereye dikkat ediyorsun? Bu sefer üstlere baktın, tabanlar aynı değil ya. Üstlere bakıyorsun. Aa, üstler aynı ya. O zaman ben bunları tek çatı altında birleştiririm diyorum. A çarpı B üzeri X şeklinde birleştiriyorum bu arkadaşları. Geldim buraya. Üssün üssü çarpılır efendim. Üssün üstünü çarpıyoruz. A burada, X burada, Y burada. X çarpı Y şeklinde yazılabilir. Üssün üstünü çarptım, yazdım. Olay bu kadar. Şimdi bu kuralları nasıl öğrenirsin biliyor musun? Ya ben böyle kuralları yazdım öğrendim. Olmaz. Ne yapacağız? Bol bol örnek çözeceğiz. Farklı tipte örnekler çözeceğiz. Önce temel, kolay diyeceğim. Sonra üstüne bir kat daha bilgi verip sonra karmaşık örneklere beraber geçeceğiz. Sınavda çıkabilecek soruları çözeceğiz. Ama derinlemesine bitireceğiz. Öyle haybeden bir derste zaten yapar bitirirdik ama biz ayrıntılı üç dört derste üslü sayıları bitiriyoruz. İfadesinin değeri kaçtır? üç üzeri dört, üç üzeri eksi altı, üç üzeri üç var. Nereye dikkat edeceğim hocam? Ya üstlere ya tabanlara. Tabanlara baktım aynı. O zaman üstlere bakmama bile gerek yok. üçü yazdım. Dedim ki hocam dört var yazdım. Eksi altı var yazdım. Artık tabanlar aynıysa üstler toplanır olduğu için arasına toplama koydum. Ama bak bunun önüne eksi. O yüzden eksi. Anladın? Şimdi devam bakalım. üç. altı, dörtten altı çıktı. Eksi iki. Eksi iki artı üç tane yapar. bir yapar. E, üç üzeri bir zaten üçtür. Vur cevabı in aşağıya. Şimdi geldin. Yine tabanlara baktın. E hocam tabanlar aynı değil. E bir de üstlere bakalım. Üstler aynı. O zaman diyorum ki illa biz bunları böyle çarpıp üstlerini toplayacağız diye bir kural yok. Madem üstler aynı, üstler aynıysa ne yapıyor? Tabanları birleştiriyorum. Ya zaten hani sevgili olayında da vardır ya, ayırmak kolaydır ayrılmak. Zordur birleşmek, başlamak. Biz bunları başladıkları noktaya, ilk duruma geri gönderiyoruz. Birleştiriyoruz. Hadi gel. İki çarpı... Ulan ne duygusal matematik oldu bu. Ah sevdiceğine gitmesin aklında, aman diyeyim gel buraya. iki çarpı üç çarpı dört üzeri iki var. Ya bak ikiyi yazdım. üçü yazdım. dördü yazdım. Kapattım parantezleri, en dışarıya iki yazdım. Burası önemli bir nokta. Tamam.
iki kere üç altı, dört kere altı yirmi dört. yirmi dört üzeri iki. Vur cevabı gelsin sıradaki. Şimdi çarpmayla ilgili bence o temel örnekler yeterli. Bir de bölmeyi verelim çünkü hep beraber bunun soru tarzları. O yüzden bu kadar hızlı bir şekilde tekrar yeni kuralı veriyorum. Tabanlar aynı iken bölme yapılırsa üstler birbirinden çıkarılır efendim. Tabanlara bakıyorsun. Bölme durumundasın. Üstleri ne yaptım? Çıkardım. Çarpmada topluyorum, bölmede çıkarıyorum. Mevzu bu. Üstler aynı iken bölme yapılıyorsa tabanlar bölünür. Ya bu yine aynı mevzu. Üstlere bakıyorsun aynı mı? Birleştir, birleştir. Tek çatı altında birleştir. Bölme varsa bölmeli, çarpma varsa çarpmalı birleştir. Tek derdi bu buranın. Bak üzeri x, üzeri x, taban A, taban B. Ne yaptım? Tek tabanda birleştirdim. Üstüne x'imi yapıştırdım. Misal bak hemen şuraya. İfadesinin değeri kaçtır? altı üzeri eksi üç, altı üzeri eksi beş. Tabanlar kaç? altı, altı. Diyorum ki tek tabanda yazacağım. Eksi üçü koydum üstte olduğu için. Araya çıkarma işlemi koyuyorum. Çünkü üssün üssü bölüm durumunda bir bir pardon üslü sayılarda bölüm durumunda birbirinden çıkarılır üsler. Tabanlar aynıysa. Keza tabanlar da aynı. Eksi üçü yazdım. Buradan baktım eksi beş eksi beş var. Buna artı beş yazdım. Buradan ne geldi? altının karesi geldi. altının karesi kaç yaptı? otuz altı yaptı. Vur cevabı geç otuz altıyı. Tamam mı? Devam bakalım. İfadesinin değeri nedir? yirmi bir bölü on sekiz üssü üç, dokuz bölü yedi üssü üç. İfadesinin değerini soruyorum sana. Ne yapılabilir burada? Ya hocam üstler aynı, direkt işlemi yapsak olur mu? Olur. Tabanlara baktın aynı değil. Üstler aynı hocam. O zaman tek çatı altında birleştiriyorum. Ama dediğim gibi birleştirmek zordur gerçekten. İlk bakışta göremeyebilirsin. Soru çözdükçe daha rahat göreceksin. Gerçek hayatta da öyle ya. Cırt sana cırt sana. Hocanın yarası var bir yere sallıyor ama. Yok yok be vallahi yok. dokuza böldüm, dokuza böldüm iki. Burada ne kaldı? üç bölü iki üzeri üç var. İster böyle bırak, ister seçeneklerde yoksa ne yapıyorsun? Bu üç hem buna aittir hem buna aittir. üç üssü üç yirmi yedi hocam. iki üssü üç sekiz hocam. Vur cevabı. Şimdi artık başlayalım ya ufaktan. Ufaktan başlayalım. Level'ı biraz biraz zorlaştırıyorum. Sonra bölüm canavarı gelecek. Onu da halledeceğiz, bitireceğiz bu tarafı. Şimdi sorumuz şu güzel ark. Aa biraz kaymış ekranımız. Ben o ekranımı hemen düzeltiyorum seninle. Tamamdır. altı üzeri on var. altı üzeri dört üzeri on var. altı üzeri on iki var. dokuz üzeri on iki var. Ne yapabilirim hocam dedin. Ben dedim ki bak bakalım. Burada tabanlar birbirinden farklı ama üstler birbirinin aynısı. Burada tabanlar birbirinden farklı ama üstler birbirinin aynısı. Hocam dur orada. Durdum. Ne yapabilirim? Derim ki altı bölü dört var hocam burada. Üstüne kaç yazalım? on. Çarpı. Yola devam ediyorum.
altı bölü dokuz var hocam. Üstüne kaç yazalım? on iki. Bunu da yazdım, efsane. Peki ne yapılabilir diye başka bakıyorum. Ya hocam sadeleştirme var. ikiye böldüm üç. ikiye böldüm iki. Bu arada eşittir koymazsan akıl hoca puanı kırıyordu, hatırla. üç bölü iki üzeri onumuz var burada. Yine sadeleştirme. üçe böldüm iki. üçe böldüm üç. Wow. Hocam buradan iki bölü üç geldi. Hem de onun üstünde kaç var? on iki var. Şimdi bakıyorsun soruya. Arkadaş ne tabanlar aynı ne üstler aynı. Ama ne yapılabilir? Benzetilebilir. Biz de benzetmeye çalışacağız. Bakıyorum içine üç bölü iki, iki bölü üç. Bir dakika ya. Sen bir sayıya takla attırmak istiyorsan üstüne kaç yazıyordun? Eksi bir yazıyordun. Sen iki bölü üçe takla attırmak istersen üstüne kaç yazarsın? üç bölü ikiye dönüşmesi için tabii ki eksi bir yazarsın. Ben de diyorum ki üç bölü ikiye gelin takla attıralım. Artık o iki bölü üç olsun. Ama üstüne ne yazacağız? Eksi bir yazacağız. Ama üstünde bir de on vardı. Eksi bir ile onu çarptım. Eksi on. Çarpı iki bölü üç üssü on iki. Şimdi tam istediğim formatta. Tabanlar iki bölü üç. Üstler çarpım durumunda ne yapılır? Toplanır efendim. Topluyorum üstleri. biri eksi on, diğeri artı on iki. Buradan ne geldi? iki bölü üç üzeri iki. O da kaçtır? dört bölü dokuzdur dedim. Vurdum cevabı dört bölü dokuza. Geçtim yan tarafa. Gel bakalım bu tarafa. İşleminin sonucu kaçtır diyor. iki üzeri x artı iki çarpı üç üzeri x. altı üzeri x artı bir şeklinde bir ifade var. Bu işlemin sonucunu arıyoruz. Ne yapalım biliyor musun? Şöyle ben burayı bir uzatayım. Tamamdır. iki üzeri x artı iki. Hocam iki üzeri x çarpı iki üssü iki yazılabilir mi, yazılamaz mı? Bak sana sormak istediğim bu. Çarpım durumundaki ifadeleri biz madem üstleri toplayabiliyorsak ayıramaz mıyız? Dedim ya. Ayırmak en zor kolayıdır aslında. Mühim olan onları geri birleştirmektir. Biz ayırdık. Bu kolay olandı. Ayırdım. Ayırırım hocam, ayırdım. Burada ne var? Çarpı üç üzeri x. Tamam, buraya kadar lafım yok. Burayı hallettik. Peki sorarım sana. altı dediğim sayıyla iki ve üç arasında bir bağlantı var mı? Var elbet. iki çarpı üçün cevabı nedir? altıdır. Üstünde ne yazıyor? X artı bir yazıyor. Abi bu soru ne böyle? Çatır çatır bir soru çözüyoruz şu an burada. Hatta şunu bile ayırmamıza gerek yokmuş ya. Ben onu geri birleştiriyorum. Ya ayırdım. Ayırdığımı da birleştiriyorum arkadaş diyorum. Geri birleştiriyorum. Üssün üstünde ne yapıyoruz? Ayırabiliyoruz. Burayı da bu şekilde ayırıyorum. iki üzeri x artı bir çarpı üç üzeri x artı bir şeklinde ayırdım. Bak altı idi. altıyı tuttum, iki üç diye ayırdım. Üstleri de verdim. Teslim ettim haklarını. Şimdi bunları birbirine böleceğiz. Tabanlar aynıysa üstler birbirinden ne yapılır? Çıkarılır. Eksi diyorum araya x artı bir diyorum. Çarpı üç üzeri x diyorum. Eksi diyorum araya x artı bir yazıyorum. Devam ediyorum mevzuya. iki üzeri x artı iki eksi x eksi bir çarpı üç üzeri x eksi x eksi bir. Bak şimdi. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. Cırt sana cırt sana bunlar da gitti. Buradan ne kaldı? iki üzeri bir kaldı arkadaşım. Buradan ne kaldı? üç üzeri eksi bir kaldı. Üzerinde eksi bir ne demek? Ters çevir çarp demek. Biz de onları ters çevirip çarpıyoruz. Cevap iki bölü üçtür dedim. Vurdum cevabı. Hop, burada güzel arkadaşım yine bir ekstra bilgi verelim. Sonra o bilgi ışığında hem çarpmalı, hem bölmeli, hem toplamalı, hem çıkarmalı soruları tek bir soru tipinde görelim. İşte asıl sınav soruları oradan gelecek. Çünkü sınava çıkar sorularımız burada. Tamam. Şimdi gel bakalım. Çarpmayı, topla, bölmeyi öğrendin. Üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi üssü ve tabanı aynı olan sayılardan kat sayıları ile yapılır. Yani tabanlar, üstler aynı yapabilirsin. Değilse yapamazsın. Ya sayıları aşacaksın değil mi? Ya da bunlar birbirine benzetilecek, benzetilerek yapılabilir. Tamam mı? Aynı hale getirilir. Şimdi bakıyoruz buraya. Ey güzel arkadaşım bak. Bu sorulardaki mantık ne biliyor musun? Misal hepsinde ne yapıyorsun? iki üzeri on var. altı çarpı iki üzeri on. sekiz çarpı iki üzeri on. Eksi beş çarpı iki üzeri on. Ya ben diyorum ki iki üzeri on dediğim şey bir tane elma olsa ne dersin? Bak çok basit düşünmeye çalış. altı tane elma artı sekiz tane elma eksi beş tane elma. Abi bunu bilmeyecek ne var? sekiz ile altıyı topladım hocam on dört tane elma yapar. beş tane elması çıktı. yedim mi dersin ne dersin artık? dokuz tane elma yapar, soru biter dersin. Ha tabi soruda elma yok, o ayrı mevzu. Biz matematiksel olarak nasıl yapıyoruz biliyor musun bu soruları? Kimler aynı? iki üzeri on, iki üzeri on, iki üzeri on. O zaman ne parantezini alırım? iki üzeri on parantezini alırım. Aldım paranteze. Kim kaldı burada? altı. Kim kaldı burada? Artı sekiz. Kim kaldı burada? Eksi beş. altı artı sekiz eksi beşimi de yazdım. Dedim ki iki üzeri on parantezinde çarpı. sekiz altı daha ne yaptı? on dört yaptı. on dörtten beş çıktı, ne kaldı? dokuz kaldı. O zaman bitmiştir soru. Tabii daha şık gözükmesi adına matematikçi ne yapar? Üslü sayıyı sona yazar, normal sayıyı öne yazar. Ben de öyle yaptım. dokuz çarpı iki üzeri on. Böyle mi kalsın hocam? Kalsın. Zarar ne? Kalsın abi böyle. Seçeneklerde varsa işaretlersin. Gönder gelsin şimdi. Bakıyorum bakıyorum. Arkadaş iki üzeri on iki var, iki üzeri sekiz var, iki üzeri altı var, iki üzeri... Toplayamam ki ben bunları. Toplama yapabilmem için hepsinin tabanının ne olması gerekiyor? Hocam aynı olması lazım. O zaman birbirine benzetiyorsun burada. Yani birbirine benzet derken şunu söylüyorum. Buranın küçüğü kim? iki üzeri sekiz. Buranın küçüğü kim? iki üzeri iki. Şimdi iki üzeri on iki dediğin şey aslında iki üzeri sekiz ile iki üzeri dördün çarpımı değil midir? Neden? sekiz dört daha on ikiyi veriyor. Ayırdım. Ayırdım, tamam.
Devam ettim. Burası iki üzeri sekiz. Bölümü çektim. Hocam en küçük iki üzeri iki orada. O zaman diyorum ki ben sana iki üzeri iki çarpı iki üzeri dört yazsam anlamaz mısın? Tabii ki anlarsın. Burada ne var? iki üzeri iki var. Tabii en başa ne koyuyorsun? Eşittir koyuyorsun. Eşittirimi koydum geldim. Hocam iki üzeri sekiz, iki üzeri sekiz ortak çarpan parantezine alınır. iki üzeri sekiz. Ne kaldı? iki üzeri dört artı bir kaldı. Kapattım. Koydum kenara, kaldırdım. Geldim buraya. Buraya baktık. iki üzeri ikiler ortak. Az önceki mantıkla yine ortak çarpan parantezine alma mantığıyla devam ediyoruz. Burada da iki üzeri dört artı bir kaldı. E bunların arasında çarpma işlemi varsa bu da ayrı terim, bu da ayrı terim, bu da ayrı terim, bu da ayrı terim. O zaman cırt sana cırt sana bu iki terimi götürürüm. Geriye elimde ne kalır biliyor musun? iki üzeri sekiz bölü iki üzeri iki. Bölüm durumunda tabanlar aynıysa üstler birbirinden çıkarılır. O da iki üzeri altıdır derim. Vurdum cevabı iki üzeri altıya. Çağırın gelsin. Gönderin gelsin diyorum yandaki soru. Artık mantığı biliyorsun. Kime göre hareket ediyorsun? En küçüğe göre. Küçük ne derse olur. Tamam. Garip geliyor ama küçük ne derse olur. Bak şimdi buraya on üç, dokuz, altı, sekiz, dört, üç. Hocam burada küçük kim? Buranın en küçüğü üç. Buranın en küçüğü kim? üç üzeri bir. Şimdi herkesi ona benzeteceğiz. üç üzeri altı. Açmaya çalışsam, çarpı desem altıdan on üçe varmaya kaç var? altı desem yetmez, yedi var hocam. Tamam. Artı üç üzeri dokuz. üç üzeri altı mı yazdım? üç üzeri üçümü de yazdım. Niye? üç üzeri dokuza yetiştim. altı üç daha dokuz hocam. Bravo. Eksi üç üzeri altı. Zaten buna dokunmayacağız. Şimdi herkesi üç üzeri bire benzeteceğiz. üç üzeri birimi yazdım. sekize varmama yedi var. üç üzeri yedi. Allah Allah. Bu nasıl tesadüf? Az önceki soruya bak ne kadar benziyor. üç üzeri birimi yazdım. dördün üçe varmasına kaç kaldı birden sonra? dörde varmasına üç kaldı. Eksi üç üzeri bir yine burada duruyor. Diyorsun ki yukarıda bu elemanlar ortak. Aşağıda üç üzeri birler ortak. O zaman paranteze alırım ben yine. O zaman yukarıyı üç üzeri altı parantezine alırım. Evet evet biraz zorluyorum farkındayım ama güzel sorular bunlar. üç üzeri üç bir de bir kaldı. Tamamını alınca orada bir kalır. Biliyorsun. üç bilmiyorsan da artık hatırladın. üç üzeri bir aslında gördün yani bir yerde onu biliyorum ben de de. Artık hatırlayıp hatırlamadığını bilmiyorum. üç üzeri üç. üç üzeri bir alınca burada bu gitti. Baktın dedin ki ya ne var hocam burada, cırt sana cırt sana dedin, gönderdin. Bölüm durumu kaldı sadece. üç üzeri altı bölü üç üzeri bir. Bölüm durumunda üstler birbirinden çıkarılır. Cevap üç üssü beştir. Ben olsam sınavda bunu açmam. Böyle bırakırım. Kalsın kalsın iki yüz kırk üç tam kalsın ya, açma. Böyle bırak. Üslü sayı şeklinde bence daha güzel. Gönder gelsin hocam. Ya bunları bunları sorarlar. Sınavda derler ki sınavda çıkar, bu çıktı hocam. Arkadaş caps'ler olur ya öyle. Hayatta düşünülen, hayatta gerçekleşen. Harbiden öyle bir şey. Bu nasıldır ya? Az önce X mix yoktu hocam piyasada. Bunlar nereden geldi? Hiç fark etmez. X'i biz sadece bir sayı gibi düşüneceğiz. Hep küçüğe göre hareket. üç üzeri x artı bir, üç üzeri x. Küçük bu abi. O zaman buna göre hareket edeceğim. üç üzeri x çarpı üç üzeri bir diye ayırdım bak. X artı bir, x artı bir verdi. Artı.
üç üzeri x diye zaten aynen kaldı. dördümü yazdım. üç üzeri x'imi yazdım. üç üzeri eksi birimi yazdım. üç üzeri eksi bir, bir bölü üç demek. Dur acele etme, yazacağım. Yazacağım, acele etme, adım adım ilerliyoruz, tamam. üç üzeri x'ler ortak mıdır hocam? Ortaktır. üç üzeri x parantezini alır mıyım? Alırım. İçeride ne kalır? üç artı bir kalır. Bak üç üzeri bir artı bir. dört çarpı, Allah'ım ne kadar güzel denk geliyor değil mi sayılarda? üç üzeri eksi biri buraya yazdım. Dedim ki üç üzeri x cırt sana cırt sana bunlar gitti. Ya bir dakika. üç bir daha dört yapar. dört cırt sana dört cırt sana gitti. Ne kaldı burada? bir bölü üç üzeri eksi bir. üç üzeri eksi bir ters çevir yaz demektir. Yani takla attır demektir. Takla attırdım. Peki arada bölme var. bir çarpı yine takla attırıp yazdım. Doğru cevap nedir biliyor musun? Sadece üçtür. Vurduk cevabı üçe. İyi gidiyor mu? Anlıyor muyuz? Bak çok örnek çözeceğiz. Daha sekizinci sayfadayım ki aradan bir neredeyse on yedi on sekiz dakika geçmiş. Devam gelsin. Gelsin sıradaki soru. Aslında diğerleri kadar yani zor da denemez değil mi? Arada bir tane bir hafifletme sorusu. Hatta yukarıdakiler direkt hazır verilmiş. Hocam beş üzeri x'ler ortak. Alınır paranteze. Sıkıntı burada. Burada beş üzeri x yok. O zaman orayı düzenlememiz gerekiyor. Şimdi ben yukarıyı beş üzeri x parantezine aldım. Ne kalır burada? Bu gidince bir kalır. Bu gidince ne kalır burada? Artı üç kalır. Bu gidince burada ne kalır? Eksi iki kalır. Kapattım parantezi. Hocam burada beş üzeri x yok. Ya ben de biliyorum yok. Düzenleyip yazacağız zaten. Artı beş üzeri dokuz nedir? beş üzeri sekiz çarpı beş üzeri birdir. Deminden beri anlattığımız mevzu. Aşağıyı da parantezine alırız. Hem de beş üzeri sekiz parantezine. Şimdi ben burayı beş üzeri sekiz parantezine aldım. üçten iki çıktı bir. bir bir daha ne yaptı? Çarpı iki. Artık iki yazalım oraya. Oranın işleminin cevabı gerekiyor çünkü bana. Aşağıyı beş üzeri sekiz parantezine aldım. Aşağıda ne kaldı? Hocam bak burada yedi kaldı. Artı kaldı. beş üzeri bir kaldı. Yani yedi artı beş üzeri bir beştir. Onu direkt yazdık. Sadeleşmemiz var. Cırt sana cırt sana. Onlar gitti. iki burada bölü yedi beş daha on iki yapar. Yine bir sadeleştirme. Cırt sana cırt sana. Burada bir, burada altı kaldı. ikiye böldük. bir bölü altıdır cevap dedik. dört, dokuzuncu sayfada bir bölü altı ile de bu soruyu bitirdik. Gelsin sıradaki. Aa, aynı tarz. Yine X'de ama sınavda işte sorarlarsa böyle sorarlar. Eğer sınav gerçekten zor bir sınav olursa tabii. Şimdi yine küçüğe göre hareket edeceksin ama küçük yok piyasada hocam. Ya o zaman X'lerle sayıları ayıracaksın. Bak her zaman kedi pilav yemez derlerdi bizim oyun oynarken. Böyle bacak arası falan atarsın ya arkadaşlarla top oynarken. Her zaman kedi pilav yemez. Çünkü artık bacak kapalı geliyorsun oraya. Bu soru da öyle bir soru. Her zaman küçüğe göre değil. Baktın etrafta x'ler dolanıyor. Ayır oğlum x'leri. Ayır evladım. Ayır arkadaşım. Ayır kardeşim. Ayır güzelim ayır.
Ayırmak kolaydır zaten. iki üzeri x zordur birleştirmek. iki üzeri bir. Çok felsefik bir gönderme var ya, dur bakalım nereye gidiyor falan. iki üzeri x çarpı iki üzeri iki. Yazdım bunu da. Geldim buraya. Ya arkadaş iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi birdir bu. Artı dedim. Buraya da iki üzeri x'imi yazdım. Eşittir dedim, yoluma devam edeceğim. Tamam. Kimler ortak? iki üzeri x'ler ortak. Al paranteze. Hiç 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 bekleme. Aldım. Burada kim kaldı? iki üzeri bir ikidir. Eksi iki üzeri iki kaç? dörttür. Bunu yazalım artık. Bunu yazalım. iki üzeri x parantezini alırız burada. Aldım. Burada kim kaldı? iki üzeri eksi bir. O ne demek? bir bölü iki demek. Yaz. Artı iki üzeri x'i alırsan kaç kalır? bir kalır. Yaz. Cırt sana cırt sana, bunlar gitti. Yukarısı tamam, kolay. ikiden dört çıktı. Eksi iki ama aşağısı bir rasyonel sayı, toplama yapmak gerekir. iki kere bir iki. bir daha üç. üç bölü iki. Eşittir dedim, devam ettim. Yukarıdaki terim aşağıdaki terim ayrı ayrı varsa, aralarında da bölme varsa birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir, çarpılır da, hatırla bunları. Çarptık yazdık. iki ile ikiyi çarptım dört. Bölü üç yazdım, önündeki eksiği unutmadım. Vurdum cevabı. Bu soruyu da geçtim ama güzel soruydu. Devam mı? Sınavda çıksın mı yine? Gelsin mi? Gönder. Gelsin hocam. Al sana sınav tipi bir soru daha. Hep böyle kafa karıştırıcı sorular, dikkat et sınav tipi. Şimdi bakıyorsun. Alayı ikinin kuvvetleri mi? Herkes ikinin kuvveti ise ikinin kuvvetlerini yazarsın önce. Yani rahat ettiren kısım budur çünkü. ikinin kuvvetlerini yazalım. dört dediğim şey iki üzeri ikidir. Çarpı iki üzeri on bir yanında. on altı üzeri üç. Gel düzenleyelim, öyle yazalım. Hocam on altı iki üzeri dörttür. Evet. Üstünde de üç vardır. iki üzeri on iki yapmaz mı? Yapar. sekiz üzeri dört. sekiz dediğim sayı iki üzeri üçtür. Üstünde de dört var hocam. iki üzeri üç kere dörtten on iki yapmaz mı? Yapar. dört. Bir dakika. dört üzeri altı yazıyor. Bu kadar mı denk gelir sayılar? dört iki üzeri ikidir. Üstünde de altı var. iki üzeri on iki yapmaz mı? Yapar efendim, yapar. Hepsi iki üzeri on ikiymiş aslında bunların. iki üzeri on iki, iki üzeri on iki artı iki üzeri on iki. Ey güzel arkadaşım. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Toplam elinde kaç tane iki üzeri on iki oldu? üç tane. Bu şekilde yazmak en doğrusu. Geldim buraya. Evet. Tabanlar eşitse üstler toplanır. iki üzeri on üçtür. üç çarpı iki üzeri on ikidir. Bakıyorum üç ile ikiye bir işlem yapamam ama burada tabanlar birbirinin aynısı olduğu için üstleri birbirinden ne yapmam yeterlidir? Çıkarmam yeterlidir. Bakın bir ya da şöyle yazalım. üç aşağıda duruyor.
İkileri yukarıda yazıyorum ama üstlerini birbirinden ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Önemli olan ayrıntı burada bu. iki üzeri bir kalır ki o da ikidir. Burada da üç vardır. iki bölü üçtür. Bu da bitti gelsin. İşte burası ne biliyor musun? Burası pardon pardon ya, hızlı geçtik. Yeni nesil iki tane bomba sorun var. Şimdi bazı hocalarımız yeni nesil sorular da sorabiliyor. Onlarla ilgili örneklerden de istemişsiniz. Yorumları hiç okumamazlık yapar mıyım? Senin yorumların böyle güzel arkadaşım. Madem öyle diyorsun, her dersin sonunda böyle bir iki tane yeni nesil çözelim mi? Sen yine yorumlara ekle yalnız. Bak eklemezsen bir dahaki ders yok. Sen söyle, ona göre ekleyeceğim ben. Bir iki tane nesil, yeni nesil atalım. Önce klasiklerle öğrenelim. Sonra yeni nesillerle taçlandıralım o soruyu. Tamam. Şimdi gel. Laboratuvar ortamında yapılan. Aa bir seferde doğru okudum ha. Bir daha oku desen okuyamam. Bir deneyde şekilde gösterildiği gibi her adımda bakteri türü iki parçaya ayrılıyor. Ve üçüncü adım sonunda sekiz tane bakteri elde ediliyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Her bakteri iki parçaya ayrılıyor. Bak iki parçaya ayrıldı. Burada bir. Bak burada zaten başlıyor pardon. Burada iki parçaya ayırdık. Burada iki parçaya, burada iki parçaya ayırdık. Ve ne var bunda? Burada bir taneydi. Bir dakika şöyle yapalım o zaman. Daha rahat görmek adına. Burada bir tane bakteri vardı. Şu hizada iki tane bakteri var. Şu hizada üç değil. O hizada dört de değil. bir, iki, üç. Aha dört tane bakteri var. Tamam. Üçüncü adım sonunda sekiz tane bakteri elde ediliyor. Burası sıfırıncı adım. Burası birinci adım. Şöyle yine ok yapalım o zaman. Şurası ikinci adım. İkinci adımda da herkesi ikiye parçalarsan ikinci adımdan sonra elde edeceğin bakteri sayısı kaç oluyormuş? sekiz oluyormuş. Burası kaçıncı adım olur? Üçüncü adım olur. Tamam, mantığı anladım. Bak böyle yazacaksın yeni nesil soruda. Başlangıçtan itibaren her adımda bu bakteri türü iki yerine üç parçaya ayrılsaydı dördüncü adım sonunda ilk duruma göre kaç tane fazla bakteri elde edilirdi? Bir dakika ya hocam, biz daha ilk durumu göremedik. Yani ikiye parçalanmasını halledelim. Üçe de bakarız elbet. Şimdi sıfırıncı adımda bir bakteri mi var? Evet. Birinci adımda iki bakteri var. Sanki ikinin kuvvetleri gibi gitmiyor mu? Birinci adımda iki üzeri birden iki bakteri. İkinci adımda iki üzeri ikiden dört bakteri. Üçüncü adımda ikinin kuvvetleri şeklinde gittiği için iki üzeri üçten sekiz bakteri. En baştakini illa yaz dersen iki üzeri sıfır bir derim, oradan yırtarım yalnız. Tamam mı? Toplamda dördüncü adımları soruyor. Biz dördüncü adıma gidelim. iki üzeri dört kaçtır? on altıdır. Biz en başta herhangi bir değişiklik yapmasaydık bizim bakterilerden on altı tane türecekti. Ama adam diyor ki ben değişiklik yaptım. Bu bakteri türü iki yerine üç parçaya ayrılsaydı. Şimdi bak bir tane vardı hocam. Burada kaça ayrılacak birinci adımda? üç parçaya ayrılacak. Şimdi sıfırıncı adım başlangıç bir tane var.
Birinci adımda üç üzeri birden üç olur mu? Oluyor hocam. Ayır bakalım, herkes yine üçe ayrılarak devam edecek. üçe ayırarak devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. He, üç üzeri iki eşittir dokuz. Üçüncü adımda dokuz, pardon ikinci adımda dokuz oldu. O zaman üçüncü adımda üç üzeri üçtür hocam, bu yirmi yedidir. üç üzeri dört dördüncü adımdır. Buradan da kaç gelir? seksen bir gelir. Al bunu da koy kaldır kenara. Evet. Ne istiyordun sen? Diyordun ki ilk duruma göre kaç tane fazla bakteri elde edilir? Biz seksen bir tane elde ettik üç üzeri dörtte. iki üzeri dörtte on altı tane elde ettik. Bunları birbirinden çıkaracağız. bir altı burada kaldı beş. yediden bir çıktı altı kaldı. altmış beş tane fazla bakteri oldu elimizde. Artık ne işe yarayacaksa. Göndersin gelsinler. Aşağıdaki kutuların içine iki, iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri beş, bıdı bıdı bıdı, iki üzeri sekiz sayıları. Her kutuya farklı sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanıyor. Bıdı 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 bıdı. Bak burada toplama var, cevap A çıkıyor. A sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi bu soruda nereden başlayacağım hocam dersen bence şunlara değerlerini yazarak başla. İşlemi daha rahat görmeni sağlar, tamam mı? Yazıyorum bunların hepsinin değerini. iki üzeri beş kaçtı? otuz iki idi. altmış dörttü. yüz yirmi sekizdi. iki yüz elli altı idi. Şimdi baktım. Bölüm durumunda altmış dördü veren burada birden fazla cevap var. Örneğin iki üzeri sekiz, iki üzeri ikiye bölününce cevap çıkıyor arkadaşım. iki üzeri sekiz bölü iki üzeri iki eşittir iki üzeri altı yapar. O da altmış dört. Evet, bu bir ihtimal. Sağlıyor ama bir ihtimal daha var. Örneğin iki üzeri yedi. iki üzeri bir verirsek iki üzeri altı yapar. Bunun da cevabı altmış dört yapar. Evet, bu da bir ihtimaldir. O zaman yine yola devam ediyorum. Başka var mı diye bakıyorum, başka yok. Ya ya iki üzeri sekizi yazacağım ya iki üzeri yediyi yazacağım en başa. Hadi iki üzeri sekiz ile başlayalım. Dedik ya bu bir deneme yanılma sorusu, yoksa bulamazsın bu soruyu. Diyelim ki bunları kullandın. Burada çarpıları bastın güzel arkadaşım. Geldim farkların altmış dört olmasına. altmış dört farkı nasıl sağlanabilir? Sağlayabilecek sadece iki sayı var. Bakar mısın? yüz yirmi sekizden altmış dört çıkarsa ancak altmış dört kalır. Yani iki üzeri yediden iki üzeri altıyı çıkarıyorum. Böylelikle altmış dört kalıyor. Ve demek ki doğru seçmişim sayıları. Bunları da kurtardım. Geldim çarpım durumuna. Çarpım durumunda altmış dört çıkacak. Bir dakika. iki üzeri A. iki üzeri B'yi çarpacağız. iki üzeri altı çıkacak. Kısaca üstleri toplayacağız. Demek ki A artı B'nin toplamı kaç olacak? altı olacak. Toplamları, üstlerin toplamı altı olan sayıyı arıyorum. Burada sağlayan sadece iki tane değer var. Pardon, bir tane değer var. iki üzeri dört, iki üzeri beş, iki üzeri, pardon olmaz. Bu olur mu ya? Bu olmaz. Ama şu olur. iki üzeri beş ile iki üzeri bir olur. iki üzeri beş ile iki üzeri bir olur. altmış dört sağlar. Ve artık son iki sayımız kaldı. Son iki sayımızı da buraya yazabiliriz tabii ki. iki üzeri dört artı iki üzeri üç yazarım. iki üzeri dördün cevabı on altıdır. iki üzeri üçün cevabı sekizdir. on altı sekiz daha yirmi dörttür.
A eşittir, yazalım onu da havamızı dağıtalım. yirmi dörttür dedim. Son soruda attım kalemi ama dedim ki gönder gitsin. Gönder gitsin sorusunu yazıyorsun, çözüyorsun, yorumlara bırakıyorsun. Ben de kalplere atıyorum. Ey güzel arkadaşım, daha hızlı daha hızlı. dokuzuncu sınıf matematikte kaldığımız yerden yirmi beşinci derste üslü denklemlerde görüşürüz. Hoş kal, hoşça kal.